Vücudum koşmaya ve diğer sporlara çok elverişli değildi. 140 kiloydum. Bundan dolayı daha yapabileceğim şeyleri yapmaya çalıştım. Ben yürüyüş yaptım. Günlük 25 ile 30 kilometre arası yol yürüdüm. Ya bunu devamlı hale getirdim. Her gün yaptım. Belli hedefler koydum kendime. İş yerinde çalışırken de öğle arasında, iş çıkışında, işe giderken de hep araç kullanmadım. Hep yürüyerek gideceğim yerlere gittim. Bu şekilde kilo verdim. Beslenmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten düzensiz bir beslenme tarzım olduğu için bu kiloları almıştım. Her gün vücudumda bir iyileşme ve her gün daha iyiye gitme. Ya ilk günlerde çok zorlanıyordum yürürken. Ya 5-10 kilometre yürüdüğüm zaman her yerim ağrıyordu. Gün geçtikçe bir ritim yakaladık. Bunun sayesinde de 5,5 ayda, Ekim 6'da başladım. İşte 6 aya yakın bir sürede bu kiloya ulaştım. İnsan azmettikten sonra, karar verdikten sonra yapamayacağı hiçbir şey yok. Düzenli sporla, yediklerine dikkat ederek, kalori açığı oluşturarak ben herkesin kilo verebileceğini düşünüyorum. Kilo <laughs> almayı düşünmüyorum. Birinci hedefim bu kiloları korumak. Şu andaki kilomu korumak, kilo almamak. Hayatımı değiştirmeyi, eskiye dönmeyi düşünmüyorum. Spor yapmaya, artık koşabiliyorum da. <laughs> 140 kiloyken yapamadığım şeyler de yapıyorum. Şu anda koşabiliyorum da. Spora devam edeceğim. Halı sahada oynamaya devam edeceğim. Takip etmeye devam edeceğim. Belki sahanın işte değil de sahanın dışında görev yapmaya da devam edebilirim. Bir de bana örnek olan kardeşim. Kardeşim de bundan 10 sene önce 120 kilodan 80 kiloya düşmüştü. Onun da öyle bir bana benzer bir hikayesi var. Ya önümde bir örnek de olduğu için bu işi yapabileceğimi düşündüm.